Pahalı elektrik süpürgeleriyle, saç şekillendiricileriyle ünlü olan Dyson firması topraksız tarım işine girdi ve rakiplerine göre 2,5 kat daha verimli üretim yaptıklarını iddia ediyorlar. 26 dönümlük seranın içerisinde neredeyse her şey otonom bir şekilde gerçekleşiyor. Fideler devasa döner platformların içerisine yerleştirilmiş. Bitkilerin olgunlaşıp olgunlaşmadığı kararına yapay zeka karar veriyor. Eğer bitkiler tamamsa robotik kollar onları toplayıp kutuların içerisine yerleştiriyor. Ve bu dikey tarım alanı aynı zamanda küçük bir enerji santraline de dönüşüyor. Yani dostlar, anlayacağınız Dyson tarımı mühendislikle birleştirmeye karar vermiş gibi gözüküyor. Bu videoda iki tane önemli görevimiz var. Bunlardan ilki Dyson'ın bu dahiyane çözümlerinin arkasındaki mühendisliğe bakmak. İkincisi de dikey tarımın zorluklarının bu kadar arttığı, global pazarda firmaların bir bir battığını açıkladığı bir atmosferde dikey tarım gerçekten gelecek vaat ediyor mu sorusuna cevap vermek. O zaman hadi gelin bakalım videomuz başlasın. Bu arada kanala abone olmayı, yorumlar kısmında görüşlerinizi bildirmeyi ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Bu sayede daha da fazla kitlelere erişme imkanına sahip olacağız. Dyson bizim gözümüzde James Dyson'ın kurmuş olduğu İngiltere merkezli tüketici elektroniğiyle ünlü bir marka. Biz bu markayı özellikle pahalı elektrik süpürgeleriyle, pahalı saç şekillendiricileriyle çok yakinen tanıyoruz. Ama Dyson firması aynı zamanda İngiltere'nin en büyük tarımcılarından bir tanesi. Öyle böyle bir tarımdan bahsetmiyorum. İlk olarak yatırımlara 2013 yılında başlıyorlar. 2025 yılına geldiğimizde Dyson firmasının 36 bin dönümden fazla tarım arazisi var. Bu da onu İngiltere'nin en büyük tarımcılarından bir tanesi haline getiriyor. Gözünüzde şöyle canlandırın, 5000 futbol sahası büyüklüğünde bir tarım arazisinden bahsediyorum. Bu tarım arazilerinde yapay zekadan görüntü işlemeye kadar birçok teknoloji kullanılıyor. Ve bunların sonucu olarak da patatesten enerji bitkilerine kadar birçok tarım ürünü yetiştiriliyor. Bu tarım ürünleri hem satılıyor hem de Dyson Teknoloji Kampüslerinde çalışanlara yemekhanelerden sunuluyor. Küçük bir kent büyüklüğündeki bu arazilerin içerisinde 26 dönüm büyüklüğünde bir seramız var. İşte videomuzda tam olarak bu seranın içerisinde geçiyor. Peki Dyson'ın amacı ne? Şimdi dostlar, Dyson'ın elinde zaten tüketici elektroniği konusunda uzmanlaşmış bir mühendis kadrosu var. 2013 yılında diyorlar ki ya biz bu mühendislik kadrosunu tarımla birleştirelim ve Dyson Farming adını verdiğimiz bir firma kuralım. Ve bu firmada da tarımdaki o çözülemeyen unsurları mühendislik bilgisiyle çözerek verimli, sürdürülebilir ve aslında ekonomik gıda üretiminin yollarını bulalım. Ve bu seranın içerisinde de Dyson'ın mühendisleri dikey tarımdaki en büyük sorunları çözmek için işbirliği yapmış ve çok farklı çözümler karşımıza çıkartmış.
Dikey tarım dediğimiz şey tarlalarda bitkileri yan yana yerleştirmek yerine genellikle kapalı ve kontrollü bir ortamda üst üste katman şeklinde yerleştirip orada bitkileri yetiştirdiğimiz bir sistem. Dikey tarımın vaatleri gerçekten çok büyük. Daha az alanda daha verimli üretimler yapabiliyorsunuz. Kuraklığın bu kadar önemli olduğu bir atmosferde %90'a varan su tasarrufu sağlayabiliyorsunuz. Mevsimden bağımsız bir üretim yapabiliyorsunuz ve şehir içinde, hatta otoparkların altında dahi kapalı bir alanda üretim yapabiliyorsunuz. Bu kadar önemli avantajlar beraberinde ne getirdi? Özellikle 2023 yılında pandemiden sonra bu endüstri 5 milyar dolarlık bir değerlemeye ulaştı. Birçok firma özellikle uluslararası çapta bu sektöre girdi ve çok fazla yatırım aldı. Ama bu yatırımlar sistematik bir şekilde işlemediği ve bir iş modeli oluşturulmadığı için milyarlarca dolarlık bir endüstri büyük bir hayal kırıklığına uğradı. Dostlar, özellikle Aerofarms, Plenty gibi milyonlarca dolar yatırım alan firmalar battıklarını ya da yeniden yapılandırıldıklarını açıkladı ve bunun sonucu olarak da bu endüstride iş modelinin ve yapılan teknolojik atılımların ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı. Peki bu firmalar neden battı? Yani bu dikey tarım görünen kadar kolay değil mi? Arkasındaki zorluklar neler? En büyük zorluklardan bir tanesi enerji noktasında karşımıza çıkıyor. Bu ürünleri siz kapalı bir ortamda yetiştirdiğiniz için hem güneşi hem de rüzgarı taklit etmeniz lazım. Bunlar da hem iklimlendirme anlamında hem de kullanılan ledler anlamında enerji kullanımını had safhaya taşıyor. Ve bu enerji de özellikle maliyetlerin büyük bir bölümünü oluşturuyor. İkinci bir zorluk da seçilen üründe karşımıza çıkıyor. Özellikle birçok firma kolay üretildiği için marul gibi düşük değerli ürünleri tercih etti. Kimse de markete gittiğinde ya bu marul dikey tarımla yetiştirilmiş, ben buna 2 kat fiyat vereyim demediği için dolayısıyla kâr marjları yavaş yavaş düştü. Tabii global pazara baktığınızda milyonlarca dolarlık yatırım yaptığınızda ve bir tesis kurduğunuzda bu ikinci zorluk çok büyük negatifliklerle sonuçlanabiliyor. Üçüncü bir zorluk da yüksek operasyon giderleriyle karşımıza çıkıyor. Özellikle dikey tarım endüstrilerinde hem o bitkilerin bakımını yapmak, hem o bitkileri toplamak hem de ekmek ciddi bir iş yükü anlamına geliyor. Özellikle bazı tesislerde dönüm başına 35-42 işçi gözlemleyebiliyoruz. Bu kadar iş yükünün, operasyonun fazla olduğu yerlerde de karlılık yavaş yavaş düşüyor. Dördüncü bir zorluk da arkadaşlar hastalık noktasında, özellikle kapalı bir devreden bahsettiğimiz için bir tane bitkiye yayılan bir hastalık oradaki tüm bitkileri sarabiliyor. Dolayısıyla bunların düzenli olarak kontrol edilmesi gerekiyor. Eğer otomasyonunuz, teknolojiniz yoksa da bunları insanlarla yapmanız lazım.
Ve genel olarak toparlayacak olursak bu endüstride enerji maliyetlerinin %55'ini, işçilik %25'ini ve diğer giderlerde %25'ini, %20'sini oluşturuyor. Bu kadar çözülmesi gereken ve düşünülmesi gereken zorluğun ortasında elektrikli süpürge üretmekte uzmanlaşmış bir firma çıktı. Dedi ki kardeşim ben 26 dönümlük bir sera kuruyorum. Bu serada hibrit bir model kullanacağım ve diğer seralara, diğer topraksız tarım sektörlerine göre 2,5 kat verimli üretim yapabileceğim. Peki Dyson bunu nasıl yaptı? Dyson'ın birinci çözümü enerji noktasında karşımıza çıkıyor. Topraksız tarımda genellikle kapalı atmosferler tercih edildiği için güneş ışığını taklit etmek çok ciddi maliyet anlamına gelir. Dyson bunun yerine topraksız tarım yapacağı alanın üst tarafını camla kaplamış. Bu sayede güneşi tamamen reddetmiyorlar. Bitkilerin güneşten maksimum faydalanmasını sağlıyorlar. Ama dikey tarım dediğimiz katman katman şeklinde bir üretim. Peki gölgede kalan kısımlar ne olacak? Gölgede kalan bitkilere ne olacak? Orada da Dyson'ın ikinci çözümü karşımıza çıkıyor. Bitkilerin fidelerini arkadaşlar 24 metre uzunluğunda ve 5,5 metre yüksekliğinde bakın şurada gördüğünüz gibi döner platformlara yerleştirmişler. Bu platformlar günlük belirli bir hızda dönüyor. Üst taraftaki bitkiler güneşten maksimum faydalanıyor ve bu döngü devamlı olarak tekrarlanıyor. Sistemde bulunan ledleri mühendisler yardımcıl kaynak olarak konuşlandırmış. Yani havanın kapalı olduğu günlerde, yağışlı olduğu günlerde bitkinin gelişimini desteklemek için kullanıyorlar. Peki tüm bunlar maliyetlere nasıl yansıyor? Geleneksel dikey tarım çiftliklerinde 1 kilogram ürünü yetiştirmek için 75 ila 100 kWh'lik bir enerjiye ihtiyacınız var. Dyson'ın bulmuş olduğu bu enerji çözümleriyle 1 kilogram ürünü yetiştirmek için 7 ila 15 kWh'lik bir enerjiye ihtiyacınız oluyor. Yani yaklaşık 9 katlık bir enerji tasarrufundan burada söz etmiş oluyoruz. Dyson'ın ikinci çözümü de ürünün fiyatında gizli. Dyson bu serada ürün fiyatı düşük olan marul gibi bir besini tercih etmemiş. Bunun yerine ürettikten sonra satışı fazla olan ve karı fazla olan çileği tercih etmişler. Örnek veriyorum, sıradan bir marul üretselerdi ve satsalardı kilogramına 5 dolardan satacakken Dyson'ın çileği şu an İngiltere'de arkadaşlar kilogramı 18 dolara satılıyor. Hala bu rakamlar çok fazla ama Dyson'ın buradaki iddiası mevsimden bağımsız bir şekilde Brix değeri dediğimiz ürünün tatlılığını ve kalitesini ön plana çıkaran gerçekten kaliteli ürünler yetiştirmek. Yani premium çileği premium müşterilere yetiştiriyorlar. Bunun sayesinde de çiftliğin karlılığını arttırmış oluyorlar. Üçüncü çözümümüz de otomasyonda gizli. Çünkü dikey tarımda işçilik maliyetleri çok fazla, otomasyondan yararlanamıyorsanız ayakta kalmanız çok güçleşiyor. Dyson burada 3 farklı otomasyon kullanıyor. Bunlardan bir tanesi çilekleri toplamak, hasat etmek için robotik kollar kullanıyorlar. Bu robotik kolların üzerinde kameralar da var. Yapay zeka ile işbirliği yapıyor. Kameralar ilk başta çileğe bakıyor. Ardından bunun toplanıp toplanmayacağı kararını alıp oradaki çileği kasaya koyabiliyorlar.
İkinci bir çözüm de arkadaşlar sistemin içerisinde, seranın içerisinde küfü yok eden UV ışıkları yayan bir araç sürekli olarak bitkilerin arasında dolaşıyor. Bu da çiçeklerin hastalanmasının önüne geçiyor. Üçüncü bir çözüm de arkadaşlar yine bir başka robotik kol faydalı böcekleri, zararlı böcekleri yok etmesi için bitkilerin üzerine püskürtmüş oluyor. Bu şekilde bitkiler hastalanmadan aslında verimli bir şekilde üretilmesi sağlanıyor. Tüm bu robotik otomasyon projelerinin sonucu olarak da geleneksel dikey tarımda dönüm başı 45 ile 42 işçi çalıştırmanız gerekirken Dyson'ın buradaki 26 dönümlük serasında toplam 83 işçi çalışıyor. Bu da dönüm başına 3-4 işçi demek. Yani 10 kattan fazla bir aslında verimlilik söz konusu olmuş oluyor işçilik noktasında. Tüm bu çözümlerin bir sonucu olarak Dyson bu serada dönüm başı 48 ton çilek üretiyor. Bu da gerçekten muazzam bir rakam. Bu ölçekte bir seraya kıyasladığımızda 2,5 katlık bir verimden bahsediyoruz. Buraya kadar her şey çok güzel, filmin pozitif taraflarındaydık. Ama bu 26 dönümlük serada yine robotlara güç verebilmek, oradaki otomasyonları çalıştırabilmek, kapalı İngiltere havalarında ledlere güç verebilmek için bir enerjiye ihtiyacımız var. Peki tesisin bu enerjisi nereden geliyor? Tam bu noktada tesisin yanına inşa edilmiş küçük ölçekli bir enerji santrali var. İşte tesis enerjisini bu enerji santralinden alıyor. Şimdi bu enerji santraline biraz yakından bakalım. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Bu enerji santrali biyogaz üretim tesisi. Ne demek istiyorum? Şimdi James Dyson'ın bu çiftliğinin içerisinde 36 bin dönümlük arazisinde enerji bitkileri dediğimiz bitkiler de yetişiyor. Bunlar nelerdir? İşte metan gazı üretiminde gerçekten verimli olan bitkiler. Biyogaz tesislerinde kullanılabilen. Örnek veriyorum mısır sılajı. Öncelikle Dyson bunları yetiştiriyor. Bir de bu tesisin organik atıkları da var. Bunları da topluyor. Bu ikisini topladıktan sonra biyogaz kazanlarına yolluyor ve burada bunları güzelce fermante ediyor. Ve bunun sonucu olarak da iki tane çıktımız oluşuyor. Maviyle gördüğümüz karbondioksit, yeşille gördüğümüz metan gazı. Tabi burada fermantasyon sırasında atıklar da oluşuyor. Bu atıkların bir miktarını gübre olarak saklıyorlar ve 36 bin dönümlük oradaki çiftlikte kullanıyorlar. Ve bir miktarını da tekrardan fermante edilip biyogaz üretimi için yine buradaki çıktı girdilerin arasına alıyorlar. Yani burada kendi kendine bir döngümüz var. Şimdi karbondioksit ürettik ama bunu atmosfere salmıyorlar. Biliyorsunuz bitkilerin besini karbondioksit. Dolayısıyla bu karbondioksit gazını alıyorlar. Direkt seranın içerisine yollayıp bitkileri buradan besliyorlar. Metan gazını ne yapacaklar? Metan gazını ilk olarak arkadaşlar opsiyon olarak çiftlikte kullanılan makinelerin traktörünün çalıştırılması için gaz olarak kullanıyorlar. İkinci olarak da bu metan gazından gaz türbinleri sayesinde elektrik üretiyorlar. Bakın şurada morla biz bunu takip edebiliriz. Bu elektriğin tabii ki de büyük bir kısmını ne yapıyor buradaki Dyson firması? Buradaki seradaki ışıkların, motorların, robotların çalıştırılması için kullanıyor. İkinci olarak buradaki Elektriğin bir miktarını kurutulması gereken, örnek veriyorum silolarda kurutulması gereken bitkiler varsa bunların kurutulması için kullanıyor. Üçüncü olarak da arkadaşlar bunları yaptıktan sonra enerjinin bir miktarını da satıyorlar ve bu sattıkları enerjiyle İngiltere'deki evlerin elektriğini karşılıyorlar. Şimdi burada önemli bir noktada, tamam ben buradaki türbinle elektrik ürettim ama bu türbinin bir diğer çıktısı da ısıdır. Bu ısıyı kullanmaya da bilirsiniz ama Dyson firması bunu kullanmayı tercih etmiş. Öncelikle yine buradaki ısıyı alıyor bu insanlar ve buradan götürüp seranın içerisindeki iklimlendirme için ısıyı kullanıyorlar. Ve bir de ne demiştik? Silolarda örnek veriyorum kurutulması gereken bitkiler var ya da gıdalar var. Yine bu ısıyı bunların kurutulması için kullanıyorlar. 26 dönümlük seramıza ve hemen yanı başındaki küçük enerji santraline baktığımızda kağıt üzerinde her şey çok güzel. Ama benim için ilginç olan noktalardan bir tanesi bu sistemin karlılığı. Sistemin genel karlılığına baktığımızda Dyson firması çilek satışından karının %50'sini kazanırken enerji satışından da karının %50'sini kazanıyor. Yani oradaki enerji santralini sistemden çıkarsaydık Dyson'ın bu çiftlikteki karının büyük bir bölümü ortadan kalkacaktı. Dolayısıyla şurası çok bariz ve net. Gelecekte dikey tarım endüstrisinde ya da geleceğin tarımında başarılı olabilmek yenilenebilir enerjiye ne kadar yatırım yaptığımızda paralel bir şekilde ilerleyecek. Evet, Dyson'ın buradaki enerji çözümü takdire şayan. Fosil yakıtlardan çok çok daha verimli bir şekilde sürdürülebilir enerji üretiyorlar. Ama bu enerjiyi üretirken örnek veriyorum enerji bitkilerini ne kadar bir alanda yetiştiriyorlar? Bunları yetiştirirken ne kadar su tüketiyorlar? Bunların hepsi elbette soru işareti. Bu kadar büyük ölçekli bir yatırım yapmak için hepimiz James Dyson elbette olamayacağız. Dolayısıyla geleceğin dikey tarımında başarılı iş modellerinin daha da fazla çoğalması gerektiğine en azından ben inanıyorum. Hepimizin bildiği elektrikli süpürgeleri ortaya çıkarırken 15 yıl emek harcamış ve 5127 tane prototip yapıp yılmamış James Dyson şimdi de tarım sektöründe yenilikleri ortaya koymaya çalışıyor. Özellikle mühendisliği tarımla birleştirmenin yollarını arıyor. Bakalım ileride gerçekten gelecek dikey tarımda mı olacak yoksa yatay tarımda mı olacak? Ama şurası çok net, kuraklığın bu kadar arttığı, küresel ısınmanın bu kadar konuşulduğu günlerde tarımın da artık yeni teknolojilerle, yeni inovatif iş modelleriyle buluşması lazım ve Türkiye'den de bu yeni girişimlerin çok hızlı bir şekilde ortaya çıkması lazım. Bu videomuzda James Dyson'ı, tarımı ve dikey tarımdaki bazı zorlukları nasıl çözdüğünü konuştuk. Bu videomuzda bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Teknolojiyle kalmayı asla ama asla unutmayın.